Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada buam var. Evet arkadaşlar, buam şimdi olay açıklamalar, buamda bir öyle bir şey olmuş ki. <laughs>
Ne olmuş bu ayda?
Sen olay var olay var diye diye kendi olay yaptı buam.
Ha, olay yaptım ya.
Ne oldu buğa, ne oldu? Ne oldu?
Ha.
Eyvah. Buam bak be, tüh.
Çay içiyorum bak, geli çay içme.
Baba sen selam ver bakalım takipçilerimize. Başla bakalım selam verip de.
Selam aleyküm, hayırlı sabahlar.
Babamın başına bir olay gelmiş, pişmiş tavuğu başına gelmemiş. İnanın inanmazsa zatından gülmekten biz öldük. Senin amca da aynı şekilde. <laughs> Ne gelmişti soracağız şimdi bizim babamın başına. Ali amcası başına pişmiş tavuğu başına gelmemiş bir olay olmuş. Bu olayın sebebi de anamı suçluyor. Anamla da e, suçlaya. Bak bu Hintliler bile sana gülüveriyor baba.
Gel oğlum gel.
E bu nedir bu de olanlar? Ne oldu böyle sana? Babamın başına gelen pişmiş tavuğu başına gelmemiş bugün. Ne oldu baba, ne oldu?
Ana yüzünden ayakkabıları düşürdüm.
Nerede düştü?
Araba arabada düşürdüm.
Eyvah.
Arabaya binerken pasama bıraktım.
Eee.
Pasamakta rüzgarlık yokmuş.
Eee.
Arabayla bir e, terminale vardık. Arabaya kapıyı açtım, baktım ayakkabılar yok.
Eee.
Eyvah dedim ya.
Eee.
Kalan yapacak bir şey yok. Ee, indim aşağı.
Eee.
Kalan aradım müdürü. Alma geldi beni.
Eyvah. Eyvah yanına ya.
Orada olduğum yerde durdum. Alma geldi arabayla.
Maskara gibi durdu değil mi Ali baba? Ne yaptı ya araba? Maskara değil maskara gibi olmuş sen.
Yo, kimse anlayamadı be yerde ayakkabımı.
E.
Millet ayakkabımı bakıyor benim. Duruyor için duruyor.
Abo baba. Tüh. Rezil oldu baba.
Ne yapayım ben? Ayakkabı.
Eyvah. Babam ayak yanın ayak kalmış. Sokaklarda yayınlak gezmiş. Bu adam ne yapıyor derler? Yalın ayak derler baba. Maskara olmuş işte ya.
Ne yapayım? Düş, düşen düşmüş kala.
E sen orada ayakkabı olduğunu bilmiyor musun? Hep oraya mı koydu ayakkabıyı?
Adamları, arabaları işi ev, eviden temiz.
Tır de tır de ya. Tır tır.
Aa.
Hayır orası öyle de. Ama
Ayakkabıyla bir şey yapılmıyor. Ben botları on üçten giymiyor.
e babacığım ayakkabı sen yağmurlu mu koyuyor hep araba bindiği zaman?
Tabii.
Dışarı koyuyor.
Dışarı koyuyor.
E dışarı düşmüyor mu bu be?
Orada şey var ya, rüzgarlı var onun. Bazı araba onun yokmuş işte.
Eyvah. <laughs>
Ayakkabılar gittiler.
Bunun ayakkabıları gitmiş gezmek, ayakkabı bulamadı mı?
Bulamadım.
Yolda geçen bakamadı mı?
Neye bakay?
Eyvah, yirmi kilometre gelmiş şu an böyle. Tüh tüh.
Bulamadım. O ayakkabılardan gene alacağım.
Eyvah. Bu anne bu ayakkabısı kalmış ana.
Anaya alacak ayakkabıyı bu.
Ne iyi olmuş ya.
Eyvah.
Aa.
Ne iyi olmuş.
Ah eyvah, bu iyi olmuş sana.
Aa. İyi olmuş dedin desin.
Eyvah.
Ama ayakkabı almaz mı böyle?
Ah.
Ha, ben sana ayakkabı bak.
Eyvah.
Alıyordum, çizme alıyordum, ayakkabı alıyordum.
Eyvah. Kavga ediyorlar gene. Tüh tüh. Hindiler gülüyor bak şuna. <laughs> Baksa hindiler gülüyor. Bu ne demek bu?
Ya güler gel oğlum.
Hindiler gülüyor şuna hadi.
Geliyor.
Gülü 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 gülü.
Gel.
Gülüyor bak, ayakkabısını kaybetmiş bu Ali amca. Sizi bile ayakkabınız bak ayazı duruyor. Bu bile ayakkabılı kaybolmuş.
Ayakkabı kayboldu ya.
Rezil olmuş bu am.
Gitti, gitti.
Ay be buacım. Sağ güldülem çok bu ha.
Gülmeden çatladı millet.
Eyvah.
Ha?
<laughs> Bak hindiler bile gülüyorlarsa. Ne demek değil mi? Bir insan ayakkabısını kaybediyor mu değil mi? He? Biz bile kaybetmiyoruz değil ana. Baksana ayağında ayakkabıları var bak. Beş parmak gibi. <laughs> Ana gel bu maç sen de kayna gel. Millet kaynıyorsa gülmekten ölüyoruz biz. <laughs> Olmuş buna.
Ha?
Ayakkabı düşmüş. Ne iyi olmuş ya.
Ha.
Ah baba sağ gülme.
Beddua diyor bu.
Bu gülmeyin çatlıyor sağ biz baba.
Ha.
<laughs> Bak hindiler mi gülüyor ana? Bu maskara olmuş ana.
Hey. Bu ikinci oldu.
He?
Ayakkabım, ayakkabım.
Üçüncüsü kendi gidecek orada uçacak.
Kaybolacak, kaybolacak diye bu sen ana. <laughs> Ayakkabı sen nasıl kaybetti baba?
Yağmur geliyor, alıyor gidiyor.
Ana bu ayakkabıyı nerede kaybetmiş anlatayım baksa ya.
Kamyonu binerken nereden unutmuş? Yakınca kendi unutmuyor.
Aa. Bu sen nasıl kendini unutmadı anam?
Oğlum o olacak o.
He?
O ayakkabıda kimin gözü vardı bakay?
Eyvah! Ana ayakkabı.
Anayın gözü vardı belki de.
Hüsnü veren Hüseyin amcanın gözü kalmıştır.
Aa.
Abo!
Hüseyin amcanın gözü kalmaz.
Hüseyin amcanın ayakkabı büklü.
Vallahi billahi sorma.
Siyah, kahverengi, sarı.
Buğa seni bir ayakkabı gibi o da gitti diyor be.
Gitti gitti. Isıcık yapıyordun ben onunla.
Tüh ana bir görse müdürler bir gülüyormuş ha bu ama orada bir gülüyormuşlar.
Gülecekler ya.
Değil mi?
Ayakkabı şimdi kendi sahip çıkacak yakında bu.
Eşem.
Bu ayakkabıyı tıragomuş kendisi gitmiş.
İyi olmuş.
Ondan sonra da <laughs> ha, iş hakkı bu İtalya'ya bu şu orada ne yapmış orada ne yapmış?
Ya işte ben iş ayakkabılarını. Bu tane olduğuna.
Yürü yürü gitti mi?
Alma gelmişler.
Ee, aldım orada.
He? Alman gelmiş ya bu sen değil mi?
Alma geldi de tatil öğrettik ya.
Ha, Alman gelmiş ya bakın gördün mü? Allah Allah hay bu cumay.
Diyorum bak.
Anam anam gidiyor. Ana gitmeden şunu tavsiyelerimize sor bakalım.
Görüşürüz. Kendinize bakın.
Bu al, bu alamcıyı durumları ne olacak böyle de?
Yemek yapacağım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kötü bir şey olmaz.
Ha.
Ah baba ne diyor anam?
Kötü gene kötü gene kötü.
Allah bu sanam kut değil ya.
La kendisi neymiş o be? Muşuk burunlu.
Eyvah. Ha? <laughs> Ne diyorsun anam bu?
Kötü yüzü şey. Burnu ağzı girecek.
Eşem.
Eyvah. Bu ne diyorsun bak.
Bak.
Saçalıyor buradan. Hakan yağmur geliyor oğlum.
Eyvah.
Muş muş.
Muş.
Gel.
Güle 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 güle.
Alıyor.
Ana ah bu hocam benim. Bak.
İyi.
Güle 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 güle. Şşt.
Vallahi biz böyle biraz şakanın niyetini konuşuyoruz işte. Ali amcanızın ayakkabısı kaybolmuş. Olay olay. Bu an bu ayakkabıları niçin kaybediyor? Bir değil, iki değil. Neden böyle oluyor? İki olmuş şimdi. Üçüncüde ne yapacağız baba? Ne yapacağız?
Ayakkabı olursunuz ba.
Eyvah. La bu sen bunu ayakkabı kaybedecek böyle.
Ne yapay?
Altı ayda bir ayakkabı kaybediyor babam. Eyvah. Eyvah. Tüh. Olay vallahi olay. Bu an bir iniyor arabadan, arabada inerken mi fark etti baba?
Ne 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 ha?
İnerken fark etti. Ne, hemen ne hissetti? <laughs>
Yok.
Bulamadım ayakkabıyı. Eee. Allah Allah. Babam az diye telefonda bu oyuna telefona giriyor.
Ne yapay ya?
Aa, ayakkabı bulası belki telefondan. Gelirken yolda bulamadıymış, görmedi mi?
Bak yok oğlum nereye göre ya?
Hiç yok değil mi?
Giden gittik ala.
Tüh. Tüh tüh tüh.
Anam da geldim, babam da geldi benim şey yapsaydı.
Eyvah. Bu adamın anası gelmemiş, babası da gelmemiş. Ayakkabı gelim dese sen. Yine bu ayak ayakkabıları bir ihtimal yerde bulabilirsin ya.
Ne oldu lan?
Tüh tüh tüh.
Şimdi nereye o rüzgarda düştü mü neye yuvarlandı bakay?
Ta. Eyvah. Kim bilir kimin yanında şimdi ayakkabı bu ha?
Yok hakim bir şey yapmaz.
<laughs> Tüh tüh.
Öyle yola çok ayakkabı var.
Gitti bu hocam ayakkabısı be.
Bunu nereye koyacağız? Şunu hadi şunu.
Bilmiyor ki ben neye koyacağız? Mert.
Merdiveni araya yere koyalım. Şunu.
Merdiven ayağına koyacağız. Hadi gel gidelim bakalım.
Lan gitti oğlum.
Hadi bakalım. Aa, bak şimdi saçara atıyoruz. Ali amca zannediyor. Hindi havası bir sen gidiyor la. Bu hindiler ne yapıyorlar böyle la?
Valla insancı.
Buna insancı aslında diğer hindiler insanı ısırıyormuş la. Bu ısırma ya.
Yok.
Bu ısırmayın maşallah.
O yan var, o yan şey.
Bizim bu garipler insancılar, insanı çok severler. Çok saygıdeğerdirler. Böyle hindi siz görmediniz, ben hiç görmedim. Benim bir hindim vardı, boynu ısırıyordu, insanın üzerine zıplıyordu. Bu hindim çok uysal, yabancılara dahi saldırmaya, yalnız yanlarından ayrılmaya. Şşt. Bakın arkadaşlar, burası selvi ağaçlarının büyüyor la. Bakınız. Selvi ağaçların büyüyorlar. Bak bu burada selvi büyüyor, gördün mü? O ağaçtan. O da orada büyüyor bak. Bu şerit ağaçlarını keseceğiz mecbur. Erken uyanıyor ama olsun. Bunun ikisini alırız. Bir orada var şerit ağacı. Bir de orada var. İki tane yeter. Onlar erken uyanıyorlar. Bak.
Yolda bak ne oluyor? Temiz gel. O kumu buraya dökecek işte.
Nereye? Ha.
Aa, cizmeri yola başla.
Bakın arkadaşlar.
O suyun peşinde.
Çam ağaçları gardan sonra sararıyorlar. Bu bu ağaçlar sararmış Allah inşallah kurumaz daha. Şurada bir tane çam var. Bak burada bir tane çam var bak. Ben bunu parmakla diktim buraya, garipçiğim vallahi tuttu. Bir sen bir ağaç dalı dik ki buraya siz hemen bitiveririz zaten.
Burada da şevidim var gene. Bakınız. Gökyüzü masmavi. Böyle e, bir tane çam sordum. Dedi, istediğim çamdan yüz elli lira dediler. E, böyle bunlara toprak döktüm mü? Böyle bunlara çam dikesim. Böyle bunlara. Bu bir tane çam sordum. yüz elli lira dediler. Çam. Ama baya insan boyu kadar. Böyle bunlara dikesim var.
Valla dikme.
Ne güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Böyle bak buraya var toprak dökmüyor, toprak baba. Burası toprak istiyor bak, burası çok alçak ya.
Toprak götür şey, şey yollara başlayacaklar orada kuruyun diyor.
Bak böyle bula bak siz.
Adamlar o adamlar söylesene.
Ta.
O zaman döküyor ya bize.
Ta. İşte böyle bula toprak dökeceğiz arkadaşlar. Böyle buraya. Kamalya'yı da böyle burayı yaparız. Kamalya'yı böyle burayı yaparız inşallah. Bak böyle burası tam kamalya yeri. Şöyle. Ev yönü daha çok geniş. Böyle buram brandayı alacağız aslında. Ee, ilerleyen zamanda. Orası rüzgar gelmesin diye kestik onun üzerine. Orada otururken. İşte ne yapalım. Şöyle hurma ağacı diktim. Ee, sizlere şöyle anlık bir video. Bunu böyle akşam açacağım size. Gülmek garanti. Çok güldüm ben. Sizlere de gülmeye umut ediyorum. <laughs> Hindi havası geliyorlar. Garip hindim su içiyor orada. Ah canım bir su içiyorlar ki. Bir bakır su içiyor bir tanesi maşallah. Geliyor. Gel gel. Gel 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 gel. Gel Şam gel. Bunlar bir de dövüş ediyorlar arkadaşlar. İki gün bunlar var birbirinden dövüş ediyorlar. Biri hapishanede kalıyor. İkisi geziyorlar. Allah öyle. Döveni alıyoruz içeri. Dövüleni alıyoruz içeri. Öyle mi öyle gidiyor. Bak. Evet işte. Şşt. Gagaları da kırmızı. Evet arkadaşlar. İşte böyle. Tabiat, doğa. Hayat böyle. Etrafı göstereyim size. Eşyam. Tırnağımı da kayırdım. Tırnağımı da kayırdım arkadaşlar. Rende yaparken bir kayırdım. Zaten var ya tırnağım bayağı gitti ya. Acımadı. Hiç ısıcanını anlayamadım acılığını da. Buzağlara bakalım mı? Ah benim. Akbaş. Ay benekli. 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 Ah. O ne yapıyor da afura girmiş yatmış. Ay benim Allah'ım.
Şşş, sen ne yapıyorsun orada lan? Hey! Ne yapıyorsun orada? Koca kız. Saman içine girmiş. Allah'ım ne yapacağız ya? Haber de anlamıyor arkadaşlar. Bu böyle buraya giriyor yatıyor ya. Avşam ne yapacağız la? Niçin buraya giriyorsun sen la? Büyüdü büyüdü. Canısı olan büyüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Maşallah değil. Ay ne ay ne ay ne ay ne. Geviş çekiyor geviş. Eh ne insanoğlu ne garip. Bunu gıyı yiyoruz yani. Eyvah dışarı çıkacak. Aman anası boğuruyor bak, anası nasıl boğuruyor ya. Bu çok dışarı çıkıyormuş. Git lan kız. Hemen dışarı çıkıyor sen git dedi. Hadi git. Çok dışarı çıkıyor arkadaşlar bu. Bu da, bu da artık yazı otlama çıkacak. Kızım. He? Kızım. Bu da benekli kızımız. Maşallah maşallah. Kızım. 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 E kızım. E kızım. İşte öyle arkadaşlar. Ne yapalım? Hayvanlarımız Allah kuvvet versin, sağlık versin hepsine. Size kuvvet versin. Değil mi yavrum? Ah benim. Benim bakay. Eyvah topla bütün bostanda da. Eyvah eyvah. Buranın kapısı çok. Gerçi bostanda bir şey yok ki. Olsun ne yapalım. İyi bültlerini illa. Bostanda hiçbir şey yok. Giren girer. Bahçeye ee, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bahçelere gireceğiz. Temizleyeceğiz. Ne yapalım? Öyle gidiyoruz. Mancar tohumunu Fatma abamı, Mersin'deki abamı, mancar tohumu hiç bitmedi. Bu taraf bitti bakayım. Bizden taraf bitti. Bu taraf bitmedi. Neden bitmedi ben de bilmiyoruz. Biz de bilmiyoruz. Biz onu sını koyduk öyle diktik. Olmadı yani orada. Mancarlar dodora çıkardılar. Özek dodora yani. Biz özek diyoruz. Biz dodora diyoruz. Aslında özek. Tohum yani. Kışta kıştan kalan, yazdan kalan maydanozlar kalan. Gördünüz mü? Garipler bile canlarıyla değmiyor. Şimdi ben maydanoz fidesi alacağım. Maydanoz fidesini böyle bunları dikmeliyim tekrardan. Şimdiden dikersek maydanoz fidesini e, yaza daha iyi coşar. Çok güzel olur. Öyle diyorum bakayım. Öyle yaparız inşallah. Ne yapalım işte, hayat böyle devam ediyor. Kuşlar ötüyorlar.
Karapaklılar bezenle ama bezenle gidiyorlar ya. Su durdu buralarda ya. Olanı yeter bize. Bir kuyuda bir tane bezene kalsa bereket versin, boş ver. O tarafa bezene. Karapakla yeter. Şuraya soğan dikeceğiz. Ispanak yerine. Samsaklar buradalar. Samsaklarımız bak, bunlar boğazları kazımak istiyor. Samsaklar buradalar. Kıyılarında murullar var. Yeter iyice var. Uf vallahi. Karışma acaba şuna gene şifalı otlardan. Telefonunda çekim yaparken titreyamış. Bunu ben de fark ediyorum. Muş değil, tereyağı. Tetere, tetere. <laughs> Ee, İnşallah yakın zaman telefon al alacağım. Almak istiyorum. En güzel kameralı telefon güzellerden sizlere güzel çekimler gelecek. İnşallah daha da güzel olur her şey umuduyla. Bakınız. Hindiler gene oradalar bizim. Gel, gel. Gulu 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 gel. Tal da bak size. Gel gulu gulu gel. Çok insancılar bu yavrular ya. Çok insancı. Bu gaz hindilerim çok insancı. İnsanları çok seviyorlar. Ne bileyim ben, hayvanlar maşallah iyiler yani. Samsaklar baksana yeşilliğini yakalan. Taş köprü samsaklar daha iyi böğün daha başladı da yedik ben böğün yarın Şubat dedim, Mart dedim dikiyorlar. Bizim bakın gördüğünüz gibi on beş santim yirmi santim olanlar da vardır. Ee, biz erken dikiyoruz. Niçin erken dikiyoruz? Şu sebepten erken dikiyoruz. Bizim toprak kolay kolay meydana gelmeye çamur oluyor. Şimdi diksek çok çamuru dikiyoruz. Aslında şimdi dikiliyor samsak. Tası ters şunu dikmeli. Bakın şurada buraya da kabak dikeceğim. Akabak dikeceğim buraya arkadaşlar. Burada bir akabak oldu geçen yıl, bıldır yıl. Bak şurada ceviz var. Şurada dut var. Şurada gene ceviz var. Ben bu dudu buraya aslında çıkarayım, ne yapayım bilmiyorum ki, orta yerde mi kaldı? Bu incire tarafa atarız ya dudu şeyini, dalını. Ta olmazsa değil mi? Aydın abinin yaptığı dut. Hep beraber geziyoruz işte şöyle. Bu nar. Nar çok dedim ben size ya. Narım çok. Hep dikiyoruz narları. Şurası da yemyeşil tarla. Bizim değil tabi bu, Bayramoğulları'nın. Gördünüz mü? Yemyeşil. Doğa. İnsanın içi açılıyor.
Çok güldük bu meselesine. Zaten gülmekten yerlere yattık biz. Duyan gülmekten ölüyor zaten. Babam ne yapmış? Tekrar özet geçelim. Babam otostop yaparak <laughs> Bartın'a gidiyor. Zaten öyle gidiyor. Sonra e, tıra ayakkabıyı ayakkabıyla girilmiyor. Yani tırcılar, tıra, tırcı abilerimiz çok titiz ve disiplin. Gerçekten güzel. E, babam da dışarı koymuş ayakkabısını var. Unutmuş mu? Yağmurlu mu yokmuş bilmiyorum artık. Ondan sonra unutmuş. <laughs> Bartın'da ince yere iniyor ve babam ayakkabıları düştüğünü fark ediyor. Oradan sonrası film kopuyor. Gülmekten yerlere yatıyoruz. Yalın ayak kalmış. Gülünecek şey değil ama e, güldük yani. Gülüyor insan. <laughs> Ayakkabısız arada bu an böyle bekliyor artık. İş yerine ayakkabı şey gelecek. Araba gelmiş, arabayla gitmişler. Ama çok gülmüşler. Gülünecek şey canım. Ne yapalım? Herkesin başına gelebilen mi? Bu kadar da gelmez gibi düşünüyorum ama. Ne bileyim. Herkes tırım biniyor değil mi ya? <laughs> Ondan sonra işte ayakkabı ayakkabı derken güldük geçti. Bir de sizden dinleyi istedim. Fındıklar çiçek açarlar. Kıy. Fındıklar sizi bölgede olayım diye sorarsınız bize. Bizim Zonguldak'ta çok fındık oluyor. Bizim tarla dikmedik. Anam dik tutmuyor. İnekler otluyor diye. Aslında dikisi çok iyi olur. Yarın bizim önümüze geliyor. Gerçi bunun bakım iste devamlı da. Ama bak şu bu fındığı hiç bakmıyoruz. Hiç bakım yapmıyoruz. Ne kazıyoruz demiş. Vallahi kocaman fındık oluyor. Süylen gibi suyu ya. Kocaman dallar oluyor. Fındık bizim burada aynı bildiğiniz meyve ağacı gibi uzayıveriyor sizi bildiğiniz olardaki gibi. Çok oluyor bizim burada fındık aslında dikten sonra. Hadi bakalım. Gidelim şöyle anamda bakalım ne yapıyor. Videolarımızı bol bol beğenelim, bol bol yorum yazalım, paylaşalım çevrenize, önerelim. Ee, bizleri yalnız bırakmayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bir beğeni bizden e, esirgemeyin. İnşallah daha da güzel yerlere geliriz. Yorumları da eksik etmeyin. Ee, iyi ki varsınız, iyi ki sizdeyiz, iyi ki sizi tanıdık. Ha, kendiler doğru boğuruyorlar. Ya ne yapalım arkadaşlar. Bak bu ceviz ağacını ben diktim buraya. Gördünüz mü? Bir bacak bacak kadar kalınlıkta kocaman bir ağaç oldu. Şurada ceviz ben diktim. Çok sık dikmişim ama ağaçları. Olsun be. Ona çıkar bulla tepesini. Şu ağacı armut da ben aşı yaptım. Aşı yaptım tuttu bak, aşıdan yaptım aşıyı. Bak şurası yabani armut. Şurası da aşı yaptığım armut. Nasıl büyüyor gördünüz mü? İki çatal çıkmış. Kocaman ulu ağaç olmuş, armut olmuş canım benim. Oradaki armucu devamı bu armudu. Bu böyle çıkıyor çıkıyor sonra da çatı çatı kırılıyor tepelerinden. Bak şu ağaç kırıldığı gibi. Hep kırıldı ama tekrar bir yandan uzaya sürülüyor tepeye doğru. İşte öyle. Mancarlar böyle. Son durum. Bahçede son durum işte. Öyle arkadaşlar.
Sizleri rüzgar uğultusuyla, sesiyle, kuş sesleri cıvıldasıyla, cıvıldamasıyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle inşallah. Bugünkü e, vlogumda konuşmuştum. Mancar. E, yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Ben örf ve adetlerime uyan, e, gereğince hareket etmeyi seven bir insanım, bir garda gencim. Ama bazı e, şeyler de insanı bazen boğuyorlar, İtiyorlar ya da e, herkes kendini bildikten sonra bence en güzeli kendini bilmek. Herkes kendini bilmesi. Yani herkes kendini bil, bilirse e, her şey çözülür gibi zannediyorum. Kızmayızı e, vesaire değil amacım. Ben açıklamada hani ne bileyim yani farklı yerlere çekilmesini de istemiyorum. Buradan herkese sonsuz teşekkürler, sevgiler gönderiyorum. Beni sevenler zaten anlıyorlar, biliyorlar bizi. O yüzden iyi ki varsınız. İyi ki bizcesiyiz arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Burası yaz gibi ama bezelye bozuluyorlar. Sararıyorlar bezelyeler nedense. Bunlar çalık kalmış çocuklar da bir sırası yeter ondan sonra.